Merhabalar arkadaşlar. Çizim dersinde bu hafta masaya koyduğumuz çeşitli şişeleri çizdik. Ben de odada bir düzenek hazırlamaya çalıştım fakat hani çok fazla şişem olmadığından böyle iki pet şişe, bir bardak, bir tane de e, bal nesi denir artık ona bilmiyorum. E, kavanoz ve e, garip bir şey karışımından oluşan bir hani masaüstü kompozisyonumuz var. Şimdi bu haftaki derste daha çok ölçüm üzerinde durduk ve e, öncelikle öğretmen bizden e, şu şekilde bir çerçeve yapmamızı istedi siyah kartona. Bu kareyi, boşluğu ortaya doğru da alabilirsiniz. Çok fark etmez ama ortaya doğru daha güzel olabilir. E, beşe yedi ölçülerinde bir kesik açtık bu e, koyu renk kalın kağıdın ortasına ve bunu etrafımızdaki çizim konularına bakarken çerçeve niteliğinde kullanıyoruz ve bunu herhangi bir şekilde konumlandıraraktan resim resmimizin, çizimimizin bitmiş halini ne şekilde bir kompozisyonda nasıl duracağını görmüş oluyoruz ve aynı zamanda bu bize ölçüm yapmamızda da kolaylık sağlıyor ve e, yatay bir çizim mi yoksa dikey bir çizim mi yapacağımızı belirlememizde yardımcı oluyor. Mesela burada yatay bir şekilde yaparsak gördüğünüz gibi etrafa da e, yer vermiş oluyoruz. Dikey bir şey yaptığımız takdirde doğrudan şişelere odaklanmış oluyoruz. Bu şekilde bir çerçeveden yararlanarak işte çevremize bakarak çizeceğimiz şeyleri önceden çizilmiş gibi e, düşünmemiz, görmemiz mümkün. İkinci ölçüm aracı olarak da kalemi tanıttı öğretmen bizlere. Belki de tanışık, tanışıksınızdır kalemle. E, kalemimizi nesneleri ve aralarındaki ilişkileri ölçmek için kullanabiliyoruz. Hem e, boyut açısından hem de açısal ilişkileri ölçme açısından. Bunu nasıl yapıyoruz? E, boyut olarak ölçerken öğretmenimizin dediği şekliyle e, çizim yaptığımız kolumuzu yana doğru uzataraktan, yani omzumuzun fazla hareket etmesini engelleyerekten, belki onu nasıl gösteririz? Ee, her neyse, yani şöyle omzumuzu yana açaraktan bakıyoruz ve kafamızı sağ elimizi kullandığımız takdirde sağa çevirmiş oluyoruz ki Elimizi ölçüm yaparken fazla ileri geri hareket ettirme e, imkanımız olmasın. Böylelikle hani ölçüm yaparken birini daha farklı, ötekini daha farklı ölçmemiş oluyoruz. Ve burada ölçüm yaparken e, sahnemizden herhangi bir tane birim ölçü belirliyoruz. E, mesela ne olsun? Şu e, işte bal e, kavanozu veya her nesiyse onun e, kapağından balın e, dolu olduğu hizaya kadar olan kısmı olsun. Bunu mesela biz birim ölçü belirledik. Kalemimizi e, ve parmağımızı kullanaraktan o ölçüyü hesap ediyoruz ve bundan mesela bal kavanozuna bakacak olursak yaklaşık üç birim yüksekliğinde bir bal kavanozumuz var. Ee, genişlik olarak üst kısımda bu ölçüden biraz daha dar. Bu ölçüye işte e, ortanın biraz yukarısında ulaşıyor ve alt kısımda görünen alanda bu kadarlık bir birim ölçülük e, var ama e, en geniş kısmında birim ölçünün işte biraz daha fazlası. Mesela bu şekilde ölçümler yapıyoruz. İşte e, bardak için baktığımızda birim ölçünün bir kırkı kadar falan, bir kırkla çarpılmış hali. Şişelerin genişliği mesela birim ölçü kadar neredeyse. Yükseklik olarak baktığımızda işte bir, iki, üç, dört tane birim ölçüden e, yükseklikleri oluşuyor. Aynı zamanda işte birim ölçüyü belirlemiştik şu şekilde. E, araları da ölçüyoruz. İşte iki şişenin başı arasında mesela e, şöyle bir, iki buçuğa yakın e, bir mesafe var. Bu ölçümleri yaparken tabii bir yandan da çizim yaptığımız kağıda not ediyoruz. Şu an hani ikisini aynı anda çekmem mümkün olmadığı için çizim aşamasına birazdan geçeceğiz. Ee, aynı zamanda da iki tane nesnenin arasındaki açıyı da hesap ederken bu şekilde bir yöntem kullanıyoruz. Mesela hafif ufak bir açı var ve bunu elimizle hesap ettikten sonra bu elimizi fazla hareket ettirmeden kağıdın üstüne koyuyoruz ve e, aynı ölçüye sahip olacak biçimde noktalar veya çizgiler yerleştiriyoruz kağıda. Mesela bal kavanozuyla işte diğer şişe arasında şöyle bir açı var. Bununla bunun arasında şöyle bir açı vesaire diyerekten. Diğer ayrı bir şey ise kısık gözle bakmak. Kısık gözle baktığımız takdirde e, objelerin renklerden oluşan farklılıklarını daha aza indirgemiş oluyoruz. Yani daha bir bütününü görmeye çalışıyoruz. Şimdi kameradan da şöyle birazcık kısık bakmaya çalışalım. Gördüğünüz gibi yeterince kısık mı bilmiyorum. Şöyle mi daha iyi acaba? Bu şekilde kısık baktığımız zaman e, dikkat çeken bazı parlak noktalar var. Güneşten kaynaklanan, şişeden yansıyan en beyaz alanları görüyoruz. Ve objeler arasındaki renk farkı hani azalmış durumda. Gördüğünüz gibi kavanoz bal şeysiyle şişe neredeyse bir bütün haline gelmiş durumda. Bu şekilde kısık gözle baktığımız zaman e, oluşan farklara göre kağıda aktarırken de mesela cisimler arasındaki e, diyelim bazı ton farklarını daha fazla vurgulayabiliriz veya bazılarını daha da indirgeyebiliriz. Şimdi kağıda geçiyor olacağız. Şimdi daha rahat çizebilme amaçlı bir pozisyon değişikliği yapmış bulunuyoruz. Ee, birazcık görünüm de değişti aslında. Yani az önce gördüğümüz görüntüyü aktaramayacağım. Çünkü onunla ilgili tam bir e, düzgün yer bulamadım. Kamerayı da düzgün bir yere yerleştirebileceğim. Fakat e, şimdi devam etmek gerekirse, hatırlarsanız siyah çerçeveyle e, bir kompozisyon belirlemiştik veya işte e, sınırlarımızı belirlemiştik ve bu şekilde bakarken sınırlarımız içerisinde yine e, kalemin ucuyla ölçerekten e, birim ölçütümüz cinsinden kaç tane e, birim ölçüden e, bulunduğunu e, kontrol ediyoruz çerçevemizin içerisinde. E, şimdi bakıyorum ben mesela bir, iki, üç, dört, beş veya altı diyelim ona. altı birim dikey hizada, e, yaklaşık olarak da dört buçuk beş birimde yatay hizada bulunmakta. Bunları kağıda aktarırken kağıtta farklı bir birim ölçü belirlememiz gerekiyor. Ee, onu herhangi bir şekilde belirleyebiliriz. Yani kağıdımızı altıya beşe veya yediye beşe bölecek şekilde ölçüler e, sayabiliriz. Şimdi el, elimizi kullanarak e, bu ölçüden mesela nokta olaraktan veya ufak çizgiler. Mesela burada işte yaklaşık beş tane koymuş olduk. Aynısını yine kare yapacağımız için e, dikeyde de yerleştiriyorum. Bu şekilde yerleştirmiş bulunduk. Az önceki ufak aradan sonra devam ediyoruz. Ee, kağıt için belirlediğim ayrı bir birim ölçüden e, oluşturmak istediğim yükseklik ve genişlikle e, Bana yardımcı olacak noktalar yerleştir-, yerleştirdim kağıdın etrafına. Daha sonra siyah çerçeveyi alaraktan e, nereden başlamam gerektiği konusunda e, birazcık da yardım alıyorum. Bu birim ölçümüz kadar e, yukarıdan aşağıdan ne kadar boşluğumuz olduğunu kontrol ediyorum. Tabii mesela normalde e, bunu yaparken okulda e, daha bir kırk dakika vesaire lik vaktimiz olmuştu. Burada e, video e, gereğiyle daha hızlı olmaya çalışıyor olacağım. E, gördüğünüz gibi bir buraya çizgi attım. Bunun e, şişelerden bir tanesinin üst kısmını sembolize ediyor olması gerekiyor benim için. Ve e, şimdi iki şişenin ucu arasındaki hem açıyı kontrol ediyorum hem de birim miktarından bir yandan saymaya çalıştım. Yaklaşık şu şekilde bir açı var ve iki buçuk birime yakın bir mesafe fa- farkı var şişeler arasında. Daha sonra şişeler aşağı giderken az önce de ölçmüştük belki, yaklaşık dört birim kadar. Yani şuradan da yardım alabiliriz. bir, iki, üç, dört yaklaşık buraya kadar iniyor olacak. Şimdiki yaptığım çizgiler sadece bana yardım etmesi için koyduğum çizgiler. Kapaktan aşağı inen simetri eksenleri gibi bir şey yapmış olduk. Ve birim ölçüden tekrar bakacak olursam şişenin işte yaklaşık bir birim aşağısında bir birim genişliğe ulaşıyoruz. Yani şu kadar mesafe aşağı indikten sonra şöyle bir genişliğe ulaşıyoruz ve şişe e, bu şekilde aşağı doğru iniyor. Şimdi yaptığımız ölçüleri oluşturmak ve ölçüleri e, yerleştirirken mümkün olduğunca düz çizgiler çizmeye çalışıyorum. O yüzden de e, elimi bilekten hareket ettirmek yerine kolumu kullanmaya çalışıyorum. Ve daha sonra e, işte bu bal şeysiyle şişe arasındaki ilişkiye bakarsak yaklaşık e, şişenin yukarısından iki birim, iki buçuk birim aşağıda başlıyor balın kapağı ve genişlik olarak da e, bir birimden biraz daha az şöyle bir şeyler. Ve daha sonra e, yaklaşık iki buçuk birim kadar aşağıya iniyor.
Yani yaklaşık şuralara falan geliyor olacak. E, bu şekilde genişliğini e, ölçmeye çalışıyoruz. Mesela bazı noktalarda bu bal şişesi e, genişliyor. Yaklaşık şurada e, şuraya kadar aynı şekilde geliyor. Şurada bir genişleme hareketi mevcut ve bunu yapmak için elinizden destek alarak şöyle çizgiler çekebilirsiniz. Daha sonra buradan aşağı inerken şöyle bir hareketimiz var. Yine e, çeşitli açıları da kontrol etmemiz gerekebilir. Mesela bal şişesiyle diğer şişenin kapağı arasındaki ilişkiyi ölçme açısından. E, son kalan şeyimiz de e, bardak. Yine e, birim ölçü olarak e, kullandığım şeyi bakarken değiştirmiyorum. Bakarken kullandığım birim ölçeği. Diğer e, şişenin, soldaki şişenin e, şöyle bir açısında başlıyor bardağın yeri. Yaklaşık bir birim mesafede ve daha sonra e, yaklaşık bir birim kadar, bir buçuk birim kadar yüksekliğe sahip bir bardak. Tabii e, şu anki konumumda bardağı bir hayli yukarıdan görüyorum. Yukarıdan gördüğüm için de e, bardağın ağzını daha e, büyük e, görüyor olacağım. Aşağı inerken birazcık e, daralıyor bardak. Şimdilik yardımcı olması için şöyle bir şeyler yapıyorum. Ve bir de bardağımızın sapı var. O da e, şu şekilde yandan çıkan bir şekil. Şimdi e, temel olarak ihtiyacımız olan şeyleri çizdik sayılır. E, bir de çerçeveyi, siyah çerçeveyi yine konumlandıraraktan e, arkada gözüken masayı, daha doğrusu bende buzdolabı olan şeyi çiziyorum. O da yaklaşık şöyle bir açıya sahip. Burada düz olarak da çizebiliriz ne de olsa e, henüz yaptığımız şey e, ölçüleri çizmekten ibaret, taslak aşamasında diyebiliriz. Şimdi bunları yaptıktan sonra e, şişelerin şeklini vermeye çalışıyor olacağız. Ölçüler yerinde. Fakat şişelere buradan baktığımız haliyle e, nasıl yuvarlaklara sahiplerse onları e, çizmeye çalışıyor olacağız. Şimdi öncelikle şurada bir kapağımız var. Kapak kısmını çizdik. Kapaktan sonra şişe e, şu tarz bir E, eğik çizgiyle eğim yaparak aşağı doğru geliyor. Belki birazcık fazla dar oldu şişemiz. Az önceki ölçüye pek uyamadık ama mümkün olduğunca uymaya çalışmamız gerekiyor. Diğer şişe biraz daha uzakta. Kapağın ucu diğerine oranla biraz daha oval kısmı dar gözükmekte. Ve yine benzer bir açıyla şöyle geliyor. Tabii derste, sınıfta yaptığımız şişeler bayağı basit şişelerdi. Bu bizim şu anki pet şişelerimiz o kadar basit değiller. Birazcık şekillere sahipler şuralarda. Onları çok fazla şimdi katmayalım hesaba isterseniz. Ee, hemen bal şeysini yapmaya çalışalım. İçerisi biraz daha karmaşık e, bal şeyinin. E, nesi bal bir şey o da? Bal tüpü diyelim biz ona isterseniz. Şöyle bir ağızlık kısmı var içeride ve bu ağzın e, dışında duran bir de e, kapağımız var. Şeffaf kapak şu şekilde. Onu da göstermeye çalışalım. Buradaki oval şekilleri veya yuvarlak olduğunu bildiğimiz şekilleri yaparken e, kağıda da onu yansıtmaya çalışıyoruz. Şu ana kadar kağıdın üzerine yaptığım çizgileri oldukça hafif bir şekilde yapmaya çalıştım ki eğer herhangi bir değişiklik yapmamız gerekirse e, değişikliği yapmamız kolay olsun. Ve şimdi fark ediyorum ki e, bardağı biraz fazla e, geride tutmuşuz. Yaklaşık e, şu şekilde bir yerde bulunması gerekiyordu bardağın. Ki bir yandan da e, şeyi kaplayacak, e, bal küpünü <laughs> veya her neyse e, onu da görüşünü kapatacak bir şekilde bulunması gerekiyormuş bardağın. E, şöyle yerleştirdikten sonra e, diğerini siliyorum normal bildiğimiz silgilerle. Ki hani e, çok fazla bastırmaksızın çizdiğim için zaten e, silmek de kolay oluyor. Fazladan silinen şeyleri yine yerine yerleştiriyorum. Ee, şimdi baktığımda hemen hemen daha iyi bir hal aldı en azından. Ee, birazcık belki e, şekillere odaklanabiliriz şu an. Şuradaki fazla kısmı da sildikten sonra. Ee, mesela bal, e, bal bir şeysinin e, en geniş olduğu kısım e, yaklaşık kapaktan iki birim, kapağın tepesinden iki birim aşağıda ve az önce ölçtüğümüz üzere E, birim miktardan biraz daha geniş bir hale geliyor. Yani maksimum genişliği yaklaşık şöyle bir şey. Ortada simetri ekseninde şöyle tutacak olursak ve burada maksimum genişliğe ulaşacak şekilde e, çizmeye çalışıyorum. Ve buradan sonra aşağıya doğru şu şekilde bir e, kavis yaparaktan iniyor. Burada deneme için yaptığımız, yani şekli tutturmaya çalışırken yaptığımız çizgileri sonradan silebiliriz veya şu el alıştırmamızı, şimdi kameraya engel olmamak için öbür tarafa geçmiyorum. Ee, havada yaptıktan sonra mesela çizgiyi çizmeye çalışabiliriz. Ee, daha sonra kapaklara biraz daha yoğunlaşabiliriz isterseniz. Kapağın hemen altında daha geniş bir diske sahip. Ve daha sonra bu diskten sonra yeniden daralıyorlar. Ve e, buradakinden biraz daha yavaş biçimde e, genişliyor pet şişeler. E, burada da yine aynı şey mevcut. E, çizerken sık sık çizdiğimiz şeye bakaraktan kontrol etmeyi unutmamamız lazım. E, yani herhangi bir noktada eğer e, ne yapacağımızdan emin değilsek bakmamız en iyisi. Çünkü e, zaten çizdiğimiz şey orada mevcut. Çizmeye çalıştığımız şey daha doğrusu. Ki yine hatırlatalım, bu e, video serimizde bakın ben süper çiziyorum gibi bir e, şey kesinlikle söz konusu değil. Yaptığımız sadece e, bu dönem aldığım çizim derslerinde e, neler yaptığımızı, gene neler yaptığımızdan bahsederek e, iyi vakit geçirmeye çalışmaktan ibaret yaptığımız şey. Yoksa hani çok da fazla e, bir şey anlatıyor değilim şu an. Ve e, çizdiğimiz şekillerin hafiften e, yapısını e, belirtmek için e, form çizgileri kullanabiliriz şu şekilde. Yani çizmiş olduğumuz yüzeyi takip eden çizgiler çizebiliriz. Bu bize e, biraz daha hacim sağlayacaktır. Yine şişelerde de e, bu tarz çizgiler kullanmamız mümkün.
Ee, şişenin üzerindeki e, dilerseniz kağıt şeylerini yapabiliriz. Yaklaşık iki buçuk birim aşağıda kapaktan e, etiketlerimiz var, bir birimlik şöyle. Diğerinin üzerine de yaklaşık şuralarda kalıyor. Etiket kısmını ayrı bir şekilde belirtebiliriz. Ve e, farklı bir ton kullanmak için böyle e, düz çizgiler kullanabiliriz bu noktada. Ve e, arka alanı da belki duvardan ayırmak üzere benzer bir şekilde hafif bir karalama yapabiliriz ki e, baktığımız zaman oranın farklı bir rengi olduğunu biz gözümüzle görebiliyoruz. Onu da çizime katma amacıyla. E, balın üzerinde şöyle bir etiketimiz varmış. Onu da yapalım. Daha sonra şurada bir şeylerimiz var. Koruma bandı veya her neyse onlar. Daha sonra şişelerin üzerindeki çok parlak alanları şu şekilde belirtmemiz mümkün. Bunları daha sonra en son silgiyle daha fazla ortaya çıkartabiliriz. Şişenin üzerindeki şeylere girmiyorum, ilginç desenlere. Bir de bu bir şeffaf şişe olduğu için içi de gözüküyor aslında. Burada birazcık işimiz bozuluyor. Yani derste biz sadece e, içini göstermeyen bir şişeyle çalışmıştık. Yine diğer şişenin üzerinde de şöyle e, parlak alanları hafiften e, belirtmeye çalışıyorum. Daha sonra gelelim gölgelere. Gölgeleri de hesap ederken yine e, aynı şekilde açıları kontrol etmemiz lazım. Yaklaşık e, şu şekilde giden gölgelerimiz var. Şöyle bir şeyler. Gölgeleri tabii biraz daha koyu tarayaraktan belirtmemiz gerekiyor. Tabii burada ilk derste aslında sadece e, biz ölçme üzerine bir şeyler öğrendik ve onları uyguluyorduk. O yüzden geri kalan kısmına çok da girmesek de olur. Fakat hafiften bir e, tonlama yapmaya çalışalım. Mesela ne yapabiliriz? Işık alan yöne göre gölgelerin olacağı tarafa, buraya birazcık bir e, ton uygulayabiliriz. Normalde öbür yana geçip şöyle yapmam daha iyi olacak ama o zaman pek göremeyebilirsiniz. Kameranın önüne geçebilirim. Şu etiket kısmını belki biraz daha koyu yapmamız mümkün. Bu noktada artık e, şekillerin yerleri belli olduğu için, neyin nerede olduğunu bildiğimiz için e, daha koyu çizgiler yapabiliriz. Mesela iki yer arasındaki kontrast farkı fazlaysa oradaki çizgileri daha kalın tutabiliriz. Veya daha az kontrast farkı olan yerlerde daha ince çizgiler kullanmamız mümkün. E, işte şuraları hafiften belki e, gölge yapabiliriz. Tabii şeffaf bir şişe olduğu için dibi de gözüküyor. Bardak da şeffaf olduğu için hafif bir şekilde de olsa e, arkasını görebiliyoruz. Kenarlar hafif biraz daha e, kalın bardağın. Ve bardağın yine e, dibinde de şöyle bir yuvarlak alana sahibiz. Bardak üzerinde de yine böyle e, dik açık renk alanlardan var. Ve e, şu kısmı hafif biraz daha değer verme amaçlı koyu tutabiliriz. Çünkü ön kısmını biraz daha koyu görmekteyiz. Yani arka kısmını biraz daha koyultarak gösteriyor bardak. Oradan baktığımız takdirde şurası için daha az belki aynı şeyden uyguluyoruz. Şu etiketin üzerini böyle karalayalım. Reklam olmasın, bir şey yapmayalım üzerine. Ee, içine balımızı koyalım. <laughs> Etiketi baldan ayırmak amacıyla daha koyu bir çizgi kullanacağım burada. Etiket biraz daha koyu renkte yer alıyor olacak. Daha sonra kapak kısmını biraz daha koyultmamız mümkün. Kenar kısımları daha koyu tutup ışık alan, güneş alan yeri daha aydınlık yapmaya çalışıyorum. Hepsini şöyle bir plastik kapak geçirilmiş olduğu için biraz daha belki koyu tutmamızda fayda var. Yine böyle form belirten çizgiler dediğimiz cismin yüzeyini kaplayan çizgilerden birazcık çiziyorum ki biraz daha üç boyutlu bir şeymiş gibi gözüksün. Ee, bardağın arkasına kalan kısımlara çok fazla dokunmuyorum. Ki buradan kameradan bakınca birazcık bayağı bir yamuk yapmışız tam. Çünkü düz göremiyorum ben. Ee, bir açıyla gördüğüm için kağıdı. Ama her neyse, önemli olan burada e, o az önceki prensipleri uyguluyor olmamızdı. Baktığım zaman e, Masayı duvardan ayıran çizgi biraz daha belirgin durumda. Şu alan genellikle gölgelerle kaplı. Şöyle yaptık gölgeleri. Ve bunlar şişe olduğu için, arkasını gösterdiği için aslında hafif buraları da e, karalamamız belki doğru olacak. Bardağın üstündeki desenleri vesaire hiç girmiyorum. Daha parlak alanları yapmak için sonradan silgimizi kullanabiliriz demiştim. E, şöyle e, şişe üzerine e, çeşitli parlak yerler ekliyorum. Yine balın üzerinde de yüzeyinde, balın yüzeyini de görüyormuşuz birazcık. Şu şekilde. Oraya da ufak bir parıltı eklememiz mümkün. Yine şuralara belki bardağın üzerinde de şöyle daha belirgin olan parlak kısımlar var. Bu şekilde ileri geri yaparaktan bir şeyler yapmamız mümkün. Ee, ve çok uzun bir video olmasını engellemek amacıyla arada büyülü bir şekilde bir şeyler ekledikten sonra, daha doğrusu bir iki e, ufak düzeltme ve e, silgiyle yine parlak alanları e, parlaklık kazandırdıktan sonra silerek böyle e, bu şekilde hani yaptığımız şey son bulmuş oluyor. E, şuradan benim gördüğüm şekilde de görmeye çalışalım. E, orada bant sonradan geldi sanırım. <laughs> E, yaklaşık şöyle bir şeylerdi. E, tabii yani e, çok da benzemiş olmasa da yine yaptığımızı andıran bir şey ortaya çıktı diye düşünüyorum. Hani oradan değil de şöyle görüyordum ben daha çok. Şöyle yapalım. Şu şekilde belki biraz daha benziyor. Tabii benim boyumu da hesaba kataraktan biraz daha yukarıdan bakmış olduğumuzu düşünürsek, şöyle de çerçeveye alırsak böyle bir şeyler yapmış bulunduk. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.